Bozdağ, P K K ve K C K içine sızan MİT mensuplarının bu operasyonla deşifre olduğunu da açıkladı.
Sızmanın suç işlemeden yapılma imkanı yok bir defa.
Kanal yedi ekranlarında konuşan Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, MİT mensuplarının terör örgütüne girmek için suç işlediklerini söyledi.
Terör elemanı nasıl elde ediyorlar? Milli İstihbarat'ın terör örgütü içine sızmaları, içine elemanlarını görevlendirmelerine baktığınızda sızmanın suç işlemeden yapılma imkanı yok bir defa.
Böyle özürlü adamlar bakan oluyor ya.
Oraya girdiğiniz zaman, o faaliyetlerin içerisinde olduğunuz zaman karşıdakilerin güvenini kazanmak için de, onlarla daha yakın olmak için de bazı şeyler yapması gerekebilir.
Bozdağ, P K K ve K C K içine sızan MİT mensuplarının deşifre olduğunu açıkladı.
Bu soruşturma kapsamında yapılan usul hataları nedeniyle K C K kapsamında belki de P K K'nın da içerisinde pek çok istihbarat görevlisinin deşifre olması sonucunu maalesef doğurdu. Oraya yıllarca emek verilerek girilmiş, nüfuz edilmiş yapılar, çünkü orada şüphelenilen kişiler belli, onlarla irtibatlı olan kişiler ve bir bakıyorsunuz bu fayda mı doğuruyor, zarar mı doğuruyor?
Bozdağ bu soruşturmanın yorum farkından kaynaklandığını belirtti.
iki yüz ellinci maddeyi siz eğer çok geniş yorumlarsanız ve onu mutlak bir yorum e, ilkesi olarak kabul ederseniz o zaman bu ince ayrımları yapma imkanı ortadan kalkar. E, bence kanunla değil de yorumla bir suç ihdası var gibi geliyor.
Başbuğ da onu yaparken düşünecektiniz.
Sayın seyirciler.